İyi misin?
Mikrofona konuş.
Abi hasta oldu, camı açtık yemin ediyorum.
Evet.
Efendim iki kere iki burada sona erdi. Benim mikrofonum yok mu? Ha, buradaymış.
Senin de yok galiba.
Pardon.
Evet. Mikrofona konuş.
Evet. Şuraya alacağım onu.
Evet.
<laughs> İki salak ile avanak gidiyoruz burada. Efendim e, Altay abi beni çok mutlu etti bugün PACYA'ya konuk oldu.
Ben de çok mutlu oldum.
Siz de isterseniz PACYA'nın tüm bölümlerini YouTube'dan parça parça izleyebilirsiniz. Ve yakında YouTube kanalımızdan PACYA'yı da canlı izleyebilirsiniz. Işıklar gelecek abi. beş bin T L çıkardılar ışıkları, biliyor musun? Öyle mi? yirmi beşten indiler.
Ne diyorsun ya?
Vallahi bak. Daha ben sen, sen bana bir kıyak yapacaktın, daha konuyu açamadım.
Wow. Evet, yapacağım.
Neyse.
Evet.
Efendim <laughs> hepinize PACYA'dan iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ee, ışıklarımız geldikten sonra gerçek sahnemizi bir kez daha Altay'ı konuk etme sözünü alarak hayırlı muvaffakiyetler temenni ediyoruz.
Canlı canlı orkestrayla beraber olacağız.
Şiirden perde. Bitirdin beni.
Devam et.
Ah! Ah! <laughs> İkisi birbirini öpemeyen avanaklar. Hoşçakalın. Ozan Müzik.